Allahümme salli ala salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Sevdin ala On 56 bin alemler servet olan Muhammed. 33 bin ashaba refah olan Muhammed. Allah. Allahümme salli <Sessizlik> ala salli ala Muhammed Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Karimine yetime mürüvvetli Muhammed Muhtaç düşse herkese kifayetli Muhammed Allahümme salli ala Ala salli ala rahu ahmad allahumma salli ala sayidina muhammed du'a'ru usten ca icabet muhammed kutu'a ini yara mazid muhammed mira Aşık vardığında da muhammed